Merhaba, programa hoş geldiniz. Biliyorsunuz benim 20'ye yakın davam var. Tabii son 2 aydır bakmadım. Artmış olabilir ya da karar verilmişler olabilir. 20'ye yakın davam var. Tutuklandığım dava var. Özgür Gündem'in bir günlük genel yayın müdürlüğünden dolayı 11 gün tutuklu kaldığım dava var. O bir türlü sonuçlanmıyor. Benim ifademi alamıyorlar. Ama benim işte 2003'te Fransa'da iltica etmiştim. 2009'da işçiye çevirmiştim. Şimdi bu davalardan dolayı bana pasaport da verilmiyor. Bu kadar şeyi Türkiye'ye gitmenin de bir alemi yok. Tutuklanmanın bu yaşta bir alemi yok. İkinci ilticama başvurmuştum. Bundan haberiniz var. Dün kabul edildiği ve kimlik almak için valiliğe gitmem ile ilgili belge geldi. Dava açanlar için üzgünüm. Bir 10 yıllık yeni kimlikle Türkiye'ye gelmeyeceğim. İltica öyle bir şey. Türkiye haricinde dünyanın her yerine gidebileceğim. Ona göre bir pasaport, Türkiye harici seyahat belgesi pasaportu alacağım. Üzgünüm mahkemeler, üzgünüm Erdoğan, üzgünüm Süleyman Soylu, üzgünüm işte eski Hava Kuvvetleri Komutanı falan filan. Hepinizden özür dilerim. Bundan sonra ifade içinde bir kağıt göndermeyin, belge göndermeyin. Konsolosluktan gelen hiçbir belgeyi imzalamayacağım. Zaten bir tane geldi geçenlerde. O J'li bilmem ne bir herif var diye o dava açmış. Sonucu mu ne onu birkaç günlük para cezasına çarptırılmıştım. Çarptırılmışım o salakla ilgili. Buna da dava aç ama ifade veremeyeceğim için özür dilerim. Öyle oyalanırsın. Gönderdiğim belgeleri de kabul etmeyeceğim için bir 10 yıl beklersin. Ben 10 yıl sonra yaşıyor olur muyum olmaz mıyım onu bilemiyorum. 78 yaşına kadar yokum. Türkiye ile ilgili bütün programlarımı yapmaya devam edeceğim. Yaşadığım sürece. Bazı meslekler böyle. Aklım erdiği müddetçe, kendimi hala analiz yapabiliyor diye gördüğüm sürece haberlerimi, programlarımı, yazılarımı izlemeye devam edeceksiniz. Barışa doğru gidiyor Türkiye göya ama Barışta daha çok yazı yazılır diye düşünüyorum. Çünkü hep söylediğim gibi barış savaştan daha zor bir dönemdir. Barışmak çok kolay bir şey değildir. Barıştıktan sonra o barışıklığı, kavgaların hepsini unutup kafanızdan silip öyle birdenbire her şeyi aa canım lan devam edemezsiniz, yapamazsınız. Bu kadar kolay bir şey değildir. Onun için barış döneminde, barışa geçiş döneminde yapacağımız programlar daha önemli. Evet, bundan sonra İltica Ahmet Nesin olarak devam edeceğim. Tekrar ikinci ilticam. Şimdi gelelim Leman Dergisi'ne. Leman Dergisi'ndeki karikatürden dolayı Türkiye tam da 1 Temmuz'da, 2 Temmuz'a bir kala sokaklara çıktılar. Gene bir takım saldırgan pozisyon aldılar. Leman binasını yakabilirlerdi diye düşünüyorum. Her şey olabilirlerdi, yapabilirlerdi. Benim düşündüğüm bir şey var. Ben bunu çok merak ediyorum. Aranızda inançlı insan sayısı oldukça kabarıktır. Gayet doğal. Ben biliyorsunuz ateistim. Yani yaşamımda hiç inanmadım. Doğduğum gibi hep onu söylerim. İnsanlar doğduklarında ateisttirler. Dinler sonra insanların öğrendikleri bir şeydir. Aynı din gibi insanlar doğduklarında dilsizdirler. Dilsiz ve dinsizdirler. Hem Allah'ı hem peygamberi hem etrafında konuşulan dili, ana dil dediğimiz dili sonradan öğrenirler. Çünkü aynı çocuğu hangi küvezden alıp nereye götürürseniz götürün, o ülkenin dinine ya da dinsizliğine ya da diline doğru evrilir. Onu öğrenir. Yani Erdoğan'ı doğduğu gün babası sonradan döveceğine alıp da atıyorum Finlandiya'ya gönderseydi, belki Finlandiya'nın NATO'ya girmesi için Türkiye'nin o dönemki Cumhurbaşkanı'na konuşan, tartışmalara giren insan Erdoğan olacaktı. Erdoğan. Evet. Şimdi ilginç şeyler oluyor tabii. Bu tartışmalar komik bir halde. AKP'liler bunu hiç fırsatı kaçırmıyorlar. Mestan Özcan diye bir Tekirdağ milletvekili var. O demiş ki bizler inançlı bir milletiz ve kutsallarımız, değerlerimiz, peygamberimiz ve cumhurbaşkanımız bizim en hassas noktalarımızdır. Bu ciddi olarak AKP'lileri de rahatsız etmiş olmalı. Biliyorsunuz Leman'daki karikatürden dolayı 4 kişi tutuklandı. Şeye geçeyim ben, laf lafı açınca o söylemek istediğimi unuttum esasında. Yani neden tutuklandıklarını maddeyi de söyleyeyim. Yani maddeyi değil de içindeki bir cümleyi okumak istiyorum. Hazreti Musa'nın işte Hazreti Muhammed'in selamünaleyküm ben Muhammed şeklinde, Hazreti Musa'nın ise aleyhisselam ben de Musa şeklinde sözler söylediğini karikatürize edildiği bu suretle şehrin bombalanmasından Hazreti Muhammed ile Hazreti Musa'nın sorumlu tutuldu. Karikatürden mahkemenin anladığı bu. Gerçekten böyle bir hukuk mezunlarının hakimlik yaptığı, savcılık yaptığı bir ülkeye 10 yıl değil, diyelim ki kaç yaşıma kadar yaşayacaksam gitmeyi hiç düşünmüyorum. Eskiden belki ileride bir 15 gün tatil falan filan diye düşünüyordum. Hayır, hiç düşünmüyorum. Yani çünkü bu hakimin görevli olduğu bir ülkeye gideceksin. Ben ya da bir takım arkadaşlarım burada. Şimdi gitmeyi, bu barışla beraber gitmeyi düşünen çok var ama gittiğinizde bu hakim yok olmayacak. Gittiğinizde o karikatürden savaşı Muhammed'le Musa'nın çıkarttığını anlayan hakim orada olacak. Belki bu kadar önemli bir yerde olmayacak, başka bir yere sürülecek filan ama uçmayacak bunlar. Bu kadar devlet memuru, bu kadar polis falan uçmayacak. Benim merak ettiğim başka bir şey var. Geçen gün bir arkadaşıma sordum, inanan, yani sağlam inanan bir arkadaşıma sordum. Dedim ki yaşamında hiç görmediğin Allah'ın hayalini kurdun mu? Nasıl birisidir? Nasıl bir şeydir? Birisidir de diyemiyorsun, bir şey de diyemiyorsun. Hiç kurdun mu? Yani şöyle bir falan. Hayır dedi. Çocukken işte insanların bulutlar arasında ton ton bir dede gibi falan bile Allah hiç dedi düşünmedim dedi. Hazreti Muhammed'in düşündün mü dedim. Onu da düşünmemiş. Peki niye Hazreti Muhammed'in yasaklandığını hiç kafanda tartıştın mı, tarttın mı? Yani neden bir insanın, Hazreti Muhammed gibi önemli bir insanın fotoğrafının, resminin yapılmasının yasak olması ve o yasağı iyice sağlamlaştırmak için bilhassa kadınların fotoğrafının, resmin yasak olması, onun için hat sanatına geçildiği falan filan, bunlar çok önemli konular yani. Hat sanatı durup dururken İslamiyet'te niye birdenbire çok önemli noktaya geliyor? Resim yapamadıkları için. Hep söylüyorum, babaannemin hiç fotoğrafı yok. Babam 13 yaşında yaşamını yitirdiğinde Ölümden önce birkaç kere konuştuk. Hayal meyal hatırlıyor. Düşünsenize, annenizi hayal meyal hatırlıyorsunuz. Çünkü 13 yaşındayken kaybetmiş, babaannem de 26 yaşında. Verem hastalığından. O zaman tedavisi çok kuvvetli değil Türkiye'nin. Belki de çok daha önceden vardı. Heybeli'de oturmalarının nedeni belki de oydu. Yani babam Heybeli doğumlu. Neyse, dedim ki yani hiç düşünmez mi insan? O arkadaşım düşünmediğini söyledi. Yani hiç kafasında canlandırmadığını söyledi. Ama şimdi size soruyorum. Yani hiç canlandırdınız mı kafanızda? Muhammed şöyle olmalı, şu gibi. Yani Allah'ta daha değişik bir durum var. Allah kadın, erkek ya da bir eşya ya da güneş, ne bileyim ben ay, onun gibi bir gezegen, bir şey, bir enerji deposu çünkü. Allah'ın bir enerji olması lazım esasında. Siz düşündünüz mü merak ediyorum. Peki düşündüyseniz ve bu karikatüre karşıysanız, yani sadece Leman'daki değil, Muhammed'in karikatürünün yapılmasına karşıysanız, düşünürken de günah işlediğinizi hissettiniz mi? Ama ne yapıyorum ben falan dediniz mi acaba? Ben Erdoğan'ın mutlaka düşündüğünü tahmin ediyorum. Çünkü kendisi neredeyse ondan sonraki peygamber diye bunu açıklayamıyor esasında. Muhammed'den sonraki peygamber benim diye açıklayamıyor. Söyleyenler var, bir takım saçmalıklar izledik bunları daha önceden biliyorsunuz. Erdoğan'ın açıklayamaması, Muhammed önünü kesiyor. Hazreti Muhammed. İslamiyet'in son din olması Erdoğan'ın önünü kesiyor esasında. Erdoğan'ın şanssızlığı İslamiyet'in son din olması. Yoksa çoktan peygamberim ben diye ona benzer açıklamalar yaptı kendisi hamdolsun. Milletvekilleri de yapıyor işte. Ama ben bunu hep merak etmişimdir. Yani ben düşünüyorum mesela, yani inanmadığım İslamiyet'e ve hiçbir dine inanmıyorum, onu söyleyeyim. Ben 3000-4000 yıl önceki dinsiz. Belki şeye inanır mıydım o dönemde yaşasaydım? İşte ne bileyim ben güneşe, şaman dininde kendime göre bir şey seçer miydim? Tabii o dönemde nerede doğduğuna bağlı, nasıl bir aileden eğitim aldığına bağlı. Hepsi bunların birer parçası hangi, yani şu anda işte Hindistan'daki ineğe tapma gibi ya da yani ne bileyim ben. Öyle bir şeyim olur muydu sanmıyorum. Ben kişilik olarak tabii aynı insan olmayacaktım. Yani başka spermlerden, başka yumurtalıklardan meydana gelmiş bir insan olacaktım. Ama bugünkü kafamdan düşündüğümde şaman dininde de böyle taptığım bir şey olmazdı diye düşünüyorum. Ama ben bile Hazreti Muhammed şöyle birisi olabilir miydi acaba diye düşünüyorum. Ve kafamda hiç cevaplayamadığım büyük bir şey, Müslümanların da çoğunun yanıtlayamadığı sorudur bu. Niye ama niye olmuyor? Ben bu kadar önemli, dünyanın milyonlarca insanını Müslüman yapmış bir insanın niye fotoğrafı yok? Niye ben onu evime asamıyorum? Yani niye Hazreti Ali, ondan sonraki halifeleri Ebu Bekir'e kadar çizebiliyoruz da o ayrıcalık neden? Ha, diyeceksiniz ki onların döneminde onların da yoktu. Evet yoktu ama tanına tanına, görüle görüle onu resmedilmiş bir noktaya gelmiş yani sonuçta. Bence Müslümanlar artık bunları tartışmalı diye düşünüyorum. Yani ılımlı İslam'a hep karşı çıktım ama karşı çıkma nedenim şuydu. İşte Hz. Muhammed'in son din deyip ve bunları bana Allah söylüyor demesi İslamiyet'in o güne göre yazılmış bazı ayetlerinin bugüne geçerli olmamasını tartışmayı engelliyor esasında. Çünkü hep söylüyorum, İncil 4 kişi tarafından yazılmış ama Kur'an-ı Kerim de insanlar tarafından yazılmış ama Allah ne dediyse o yazılmış lafını koyduğunuz andan itibaren değiştiremiyorsunuz. O yüzden karşı çıktım İslam, yani karşı çıkmak dediğim şuydu, yani ılımlı İslam sisteminin olması benim için çok uygun. Dünyanın bunu ciddi bilimciler tarafından tartışması çok doğru bir şey. Ama adına İslam koyamıyorsunuz işte. Hz. Muhammed ona bir yasak getirmiş. Bunu Allah yazdı diyerek. Onun için hep o dönemdeki tartışmalarımda, yazılarımda şunu söyledim. Yani yeni bir dinmiş gibi ortaya çıkarabilirsiniz. Erdoğan bunu yapamıyor çünkü hem bunu yapacak kadar bilgisi yok, hem bunu yapacak kadar cesareti yok. Ve şunu da çok iyi biliyor. Böyle bir şey yapılabilse Erdoğan sıraya bile girmez. Anlatabiliyor muyum? Sıraya bile girmez. Bilgisiyle değil, bilgisizliğiyle sıraya bile girmez. Evet. Bu tip yasakların kalkacağı falan bir Türkiye'yi diyelim ki 150 yaşına kadar yaşamış bir insan olarak kaldım, gene görebileceğimi zannetmiyorum. İslamiyet'in Hristiyanlığa göre bir takım şeyleri daha zor kaldırabileceğini, tartışabileceğine inanıyorum. İslamiyet Hristiyanlıktan sonra geldiği için o kilise tartışmaları falan filan hepsini gören bir din olarak geliştiği için bu tartışmaların önünü kesmiş başta Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetleriyle beraber. Değiştirilemez dediğiniz andan itibaren orada tıkanıp kalıyorsunuz. O yüzden ben hep şuna iddia ettim. Yani Kur'an-ı Kerim 18 yaşından önce okunmamalı. Bilemediniz 16. Çünkü bazı şeyleri o 5 yaşında falan öğrenmeniz ve onu doğru kabul etmeniz, atıyorum 4 eşli erkek mantığı gibi, ne bileyim ben, kadın haklarının şahitlerinin iki misli olması, kadının tecavüzünün 4 canlı şahitle falan olması, bunları o çocuğa doğru kabul ettirdiğiniz anda günümüz dünyasında, Türkiye'si değil dünyasında erkek devletini baştan dinle beraber kuruyorsunuz zaten. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.